Bu beş sesimi duyan herkes. Toksik İlişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Ben Onat.
Ben Özgür.
Wow!
Öykü Hanım ne yapıyoruz Allah sen?
Efendim en sevdiğiniz içerik ben hiçbir sikim yapmadım oyunu oynuyoruz. Never have I ever ever
Doğru.
I have never ever.
ever.
Peki bunu böyle estetik bir şekilde böyle ortaya koy.
Ya bana ne ya?
Evet.
Bana ne?
Evet.
<laughs> Neyse efendim.
Evet. Çok iyi.
Burada bir görüntü yönetmeni yok.
Ya.
Asla!
Bu oyunu oynayıp da sarhoş olmayan da ne bileyim.
İşte benim gibi rahibeler herhalde bir tek atmadan kalkacaklar.
Biz bugün elma suyu içiyoruz. Köpüklü elma suyu.
Zaten ben tükürdüm hepsinin üstüne. Ondan böyle gözüküyor.
Geçen sefer içmediniz de içmediniz.
Hadi bakalım.
Bunu da yalanlayın amına.
Hadi bakalım.
<laughs>
Havadayım.
Zaten sizin hiç ihtiyacınız yok. Sizin kafanız güzelmiş zaten.
Havadayım, şahitlerim var gibi oldu Öykü.
Zor. Onat Bey'in şort dekoltesini görüyor musunuz? Onat Bey bugün bir şort giymiş.
Alright.
Bacakları Serena Williams'ın bacakları gibi.
Felaket.
<laughs> İnanılmaz bir dekolte.
Ben ve kıllarım temalı çalışmam.
Seksi.
Çok iyi.
Çok iyi. Özgür Bey sordu. Sizden gelenler aldık sizlerden. Şimdi sizin dediklerinizi biz de ben hiç oynayacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ben hiç.
İlk soru.
Ya ben bunun tadını sevmiyorum.
Bak bak Öykü ne yaptı gördün mü?
Ben hemen içmek istiyorum.
Öykü hemen önüne aldı bak. Nasıl açacağım diye.
Ağzımın çikolatası kaldı.
Yapınca mı içiyorduk?
Yapınca içiyoruz.
Ben o zaman şöyle tutabilir miyim Özgür?
Direkt şişeyi Onat Bey'in önüne koyalım.
Öykü, ben bunu sevmiyorum Öykü.
Ne vereyim ablam sana?
Niye? Elma güzel bir meyve.
Elma suyu bu.
Keşke çılak falan olsaydı.
Ben hiç arkadaşımın sevgilisinden hoşlanmadım. Hoşlananlar içiyor.
Ay.
Ne? Godoç.
Şat yapmadın ki.
Çünkü yarı yarıya hoşlandım.
Ama
Ama böyle
Böyle bir
böyle bir oyuna
bir
mantık yok.
böyle bir kuralık yok
<laughs> Böyle
Ama hoşlandım ama şimdi o kadar şey yapamam.
yani.
Godoş diyecekler bana o yüzden.
Godoşsun.
Godoç. Godoç. Şey yok.
Karaktersiz.
Godoç.
Abi bir şey diyeceğim.
Doğru.
Siz nasıl yapıyorsunuz? Mesela
Adam sandık, madam çıktı.
Madam çıktı.
Mersi canım.
<laughs>
Biz bu konudaki fikirlerimizi Öykü Hanım'la zaten biliyor, bir masadır.
Bir masa.
Abi masanın masa olduğunu anlamak için önce masaya bakmanız gerekiyor.
Sen masanın ayaklarına bakıyorsun gibi ben algıladım.
Doğru. Masayı şöyle bir elliyor önce. Masayı bir tanıyor masayı.
Ama bir şey diyeceğim ya çok mesela çok hoşlandığınız biri siz çıkmadığınız zaman arkadaşınız çıktı onunla.
Bitti.
Nasıl bitti? Ama bitirdiği şey ne?
Yapacak bir şey yok.
Ben ondan hoşlanıyorum. Baktın hoşlanıyorsun ve onu baskılamaya çalışıyorsun.
Ona tam bulanındır, ağlama.
1 milyon insan var. Bir tane daha bulabilirsin.
Doğru.
Tamam zaten ben gidip şey yapmadım canım. Onunla yattım demiyorum sonuçta.
Ama gönlün kaymış.
Bir de yatsaydı.
Gönlün kaymış. Kaymayacak o gönül.
Biraz da cinsiyetçi gibi gaymış gibi oldu.
<laughs>
<laughs> Yani
Gönlün gaymış. <laughs>
Olabilir, o da olabilir. <laughs>
toksik test çıkardık ya. Ondan sonra artık şey yani böyle bir şey yaşamıyorum.
Bir de evlisin
Senle gurur duyuyoruz. <laughs>
Diyorum ki
kanka. Bu unutuyor bunu bu.
İyi ki toksik test çıkarmış.
<laughs>
Toksik'te son 5 aydır yok mu?
Şimdi yapmışım gibi dikeceğim şunu yani.
Ne?
Evet. Onat Bey yanımda çikolatayı ağzında eritiyor ve sesi çıkıyor Öykü Hanım amçuk amçuk şeklinde.
Ben hiç tek gecelik bir ilişki yaşamadım.
<laughs>
Ne? Eşimden utandığım bir video.
Abi o kadar konuşuyorsunuz. 3 sezon oldu. Nerede hocam?
Abi yaşamadım abi.
Özgür Bey? O duruyor orada. Özgür Bey?
Gece tek değildi.
Hayır, o gece tanıştığın biriyle yatmaktan bahsediyorum.
Hayır, öyle bir şey yapmadım.
Aynı gece tanışıp yatmadın mı?
Hayır.
Mesela date'e çıktın ve üstüne yatmadın mı?
Aa.
Hayır.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aa, niye bu <laughs> kimse inanmıyor bu duruma?
Senin sana inanmamamız daha iğrenç ondan.
Evet.
Evet canım.
Allah Allah.
Soruda tek kişiyle diyor, o yüzden öyle. <laughs> Barcelona sahilleri hani anlattığınız.
O öpüşmekte sınırlıydı.
Bana kimse sormuyor Aslı sende mi
Öykü.
Aa.
diye. Ben de yapmadım.
Aslı sen de mi?
Ne?
Evet.
Yalan söylüyor. Ben inanmadım.
Herkes yalancı.
Abi bunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsunuz yani. Sizin yüzünüzden ben ahlaksız gözüküyorum burada.
Estağfurullah.
Aa, biz seni asla kapatamayız hayatım.
Sen bizim batıya dönük
Dönük yüzümüzsün.
Yüz.
Ama neyiniz doğuda?
götümüz.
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 Biz götüz burada. <laughs> Çok iyi.
Evet, biz göt olduk.
Peki neyimiz götümüz yüzümüz?
Biz gelince habere geldi.
Bir habere gelsin.
Evler bize habere gelsin. Açın anam toksikleri. Şatlar size gelsin.
Bir hocam ben çok susadım. Bir dilimi değdirebilir miyim?
Ben de bir şat içimizden gelmedi mi be?
Hayır, hayır. Ahlaklı olmanın cezasını çekeceksiniz.
Tam ahlaksız bir şeyler söyleyeyim.
Alaklımın cezası elma suyu içmek.
Benim elma suyum eksik Özgür Bey.
Kesin soruda içecek hemen oldu.
Bu kesin yine yapacak abi. Ver koy. Al ya al, Allah belanı versin ya.
Bir şey söyle ki hepimiz içelim ya. Gözünü seveyim ya. Çok susadım.
Hazır mısın?
Evet.
Ben dün el ele dolaştım dedi Öykü içsin.
Ben hiç nefes almadım. <laughs>
<laughs>
Birbirimizi zorbalayamayız ya.
Ben hiç doğmadım. <laughs> Ben hiç gelen konuğun arkasından bunu da niye çağırdık malın tekiymiş demedim.
Alıyorum.
Allah bizi kahretsin bildiği gibi.
Cheers.
Ekip be.
Sakın kim olduğunu belirtmeyin.
Susun.
Aa sertmiş.
Aa.
Çok iyi.
Oo. Aa ayıldım.
Ben bayağı bayıldım. Çok iyi.
Elma da ekşi bir elma.
Hmm.
Hmm.
Çok iyiydi.
Ne gerek vardı?
Doldur kız. <laughs> Ver ben doldurayım. Sen soru bakıyorsun.
Öykü Hanım siz bölüm peşinde değilsiniz yani.
<laughs>
Sizin başka emelleriniz var yani.
Ben hiç cinsel içerikli rüya görmedim.
Ama gideceğiz bak.
Ama gerçek.
Güneşin altındayız
Öykü
Kim anlatmak ister?
yani.
Hadi bakalım.
3, 2.
2, 1. Çok güzel.
Şimdi ben düzenli olarak görüyorum.
Öykü ben seni götürürüm bir mekana ha.
Ay şampanya çok özledim. Ay, elma suyunu çok özlemişim.
<laughs>
Özgür kat kat kat.
Elma elma vitamin.
Ben
Oh mis.
Ama
Edward'ı görmüştüm.
Evet, kim anlatmak ister?
Edward'la biz
Ne yapıyordunuz?
Yani
şato gibi bir yerdeydik.
<laughs> Seni kovalıyor muydu?
Hayır ben ona kovuluyorum. <laughs>
Okey.
vampir sen miydin bu hikayede?
Saygı.
Bendim aşkım. Öyle ben görmüştüm yani. İnsanlık hali olabilir, rüyalanma diye bir şey var.
Var.
ergenliğe girdim. İlk gün ıslak kalktım. İlk gün abi bak. İlk gün.
Aa!
Ama adam libido adam ya, anladın mı?
Bunun sağ omzundaki melekler şey böyle bekliyordum, Allah belanı versin inşallah.
Bir şey diyeceğim. Videonun adı Gece Islak Uyandım.
Tamam olur, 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 olur.
Lütfen. Lütfen. <laughs>
Çok iyi.
Kovalayan bendim de olabilir.
Hocam hala görüyor musunuz? Sorun bende değil, değil mi?
Soru bu değildi. Hayır, soru bu değildi.
Soru bu değil.
Cevaplamak zorunda değil.
Ben cevabı aldım.
Ahem, ahem. Ben hiç yetişkinken altıma işemedim.
Ay, yetişkinken işemedim.
Yok, çok şükür.
Çocukken yapmıştım.
Ben de işemedim.
Çok şükür. Ama adam...
Eşim prostat.
Hayatı yaşıyor.
Ne yaşadın?
Abi.
<laughs> İçemedin ki.
Kaza.
Olsun bir dahaki tur gelsin diye. Yok abi ya şey oldu yani. Olmuyor mu abi? Oluyor ya.
Nasıl oldu? Kaza mı diyor? Hayır diyorsun.
Yetişkinken.
İsteyerek mi?
Bile bile işemiş.
<laughs>
<laughs> Ay kim gidecek tuvalete demiş, koy vermiş.
Bir kere rüyada işedim ve yakın zamanda işedim. Rüyada işedim.
Aa!
Aa!
Klozette oturduğunu gördüm ve işedin değil mi?
Evet.
Küçükken bana da oldu.
O kadar rahat rahat.
Tuvaletteydim rüyamda.
Ama arada gidip geliyorsun. Ulan bu rüya mı diyorsun, işkileniyorsun. Kal, gözlerimi açayım mı açmayayım boş ver sal diyorsun. Zaten yarısı gitmiş oluyor sırada. Rahat rahat işiyorsun, devam ediyorsun.
Yani ben gece çişle uyandığımı görsem kendimden çok utanırım.
Ben küçükken yaptım ama altıma. Evet.
Ben de yaptım canım.
Hepimiz yapmışızdır canım. Denizde, havuzda, her yere yaptık.
Yok yok, bayağı kaçırma anlamında yaptım küçükken. Onat'ınki gibi tuvalete gittiğimi gördüm
Evet. Peki
Ben yemin ederim şey hatırlıyorum.
rüyamda.
Anaokulunda abla beni tutmuş. Tuvalete gidene kadar ben yavaş yavaş işiyorum abi. <laughs> Ya yere damlıyor böyle, sonra beni tuvalete götürüyor.
Sen bayağı bir alışkanlık haline getirmişsin ama neyse canım, neyse.
Ben bir kere kas gevşetici alıp işemiştim çocukken.
O zaman olur ama kaslar
Çatır çutur gitmişti.
kasın
gevşiyor.
Kaslar gevşedi.
gelsemiz.
Pıs diye gitti yani. Bu benlik sıkıntı değil.
Pıs.
Hani bahanesi de var yani.
Normal, normal.
<laughs> İçtim abi.
Peki şey, altına sıçtınız mı?
Ya abartma ya.
<laughs> Niye çocukken yok mu bunlar?
Sorularda varsa sor.
Giderek iğrençleşiyor. Peki bir şey söyleyeceğim.
Güzel soru seç. Ben bakacağım.
Mesela bokunla oynadın mı hiç?
Hayır ya, bu çişten bağlantılı bir soruydu. Bu benim sorum.
Yok, sıçmadım aşkım.
Sen niye kendi sorunu soruyorsun ya?
Erkek hocalarımın penis boyunu tahmin etmeye çalışmadım.
Hayır, iğrenç.
Hayır.
Onat, Allah senin belanı
Hayır.
İçme artık yeter
versin.
Hayır abi o kadar da değil
ya.
<laughs> İçme artık diyor.
yani.
<laughs> Ne olur artık içme.
Herkesin penis boyu kendine.
Doğru, ayrıca yargılanamaz yani. Ne var yani burada?
Hadi ben susadım.
Ben hiç BDSM yapmadım.
Ben sence cevap vermeme gerek var mı soruya?
Peki BDSM'in level'ı ne mesela?
Ha ben de o yüzden. İçeceğim içmeyeceğim arasındayım.
Şu, level'ı şu. BDSM benim için bitti.
O zaman
Bundan sonrası benim için
Ama bu değil aslında BDSM.
bağlanmak mı?
Bağlamak, kırbaç.
veto.
Onat Bey.
Oralara kadar gitmedim.
Çok içmek isterdim. İnanın bakmayın bana, çok içmek isterdim.
Ben hiç mastürbasyon yaparken yakalanmadım.
Yok.
Ben yakalanmadım.
Aa! Şaka mı?
Küçükken cahildik.
Kime? Neye?
Anne babaların herhalde.
Ne?
Neye yakalanacaklar?
Anneme, babama, arkadaşıma, diğer arkadaşıma.
Oluyor.
Aşkım her yerde neden yanıyorsun
Oluyor.
Arkadaşına nasıl yakalandın lan?
yani?
Olur böyle vakalar. Bize bunu
Sen de arkadaşın yanındayken mast mı yapıyorsun amına? <laughs> Nasıl yakalandın?
Biz neler neler yapıyorduk. Biz bir kere
Neyse, mast mı yapıyordun diye bir soru mu sordum ben demin?
Korkunçtu yani.
kuzenimle mesela çadır kiralayıp geziyorduk. Böyle ama akrabalarımızı falan yanlarına.
Hayır, ben bu hikayeyi dinlemek istemiyorum.
Ya
Neyse devam etmiyorum.
<laughs> Devam et.
bu bizim katıl videolarımız gibi bir video.
Evet biraz fazla oldu.
<laughs> Çadırda sonra. İyi misin Aslı?
Hayatım verir misiniz şunu? <laughs>
<laughs>
Özgür. Göz damlası koydun kendine. <laughs> Yemem ben bunları.
<laughs> İçine tükürmüşüm gibi.
Biz burada götü başı dağıtacağız finalde. Özgür şey böyle mantıklı mantıklı konuşacak.
Özgür canım, sen nerede yakalandın? Hiç bahsetmiyorsun.
Anamgiller görmüştü.
Ay travma
Nerede, nasıl, ne zaman?
Yok ya, görmüştü değil de tam anlamıştı.
ya.
Ben bir panik modum açıldı. Böyle bilgisayar böyle bir hareketlerle her şeyi kapadım, delete falan.
Aynen.
Bak işte erkek çocuğu bak.
Abi çok salak olmuyor musun?
Erkek çocuğu yakalanıyor hayatım.
Korkunç.
Kız çocuğu
Never.
Ben unutmuştum bu anımı.
akşam yemeği.
Niye bana hatırlattınız?
Travmaylar. Akşam yemeğinde herkes biliyor mevzuyu. Kimse birbirine söylemiyor.
Ay, çok kötü.
Yavaş yavaş pilav yiyoruz. O sırada herkes her şeyi biliyor falan.
Çok kötü.
Korkunç bir şey bence.
Peki bu tamam, merak ettim. Siz başka şekilde yakalandınız mı?
Ya yeter, soru yok ya. Devam et.
Ya dur ya, ben konu açmak istiyorum ya.
Ben...
Böyle sevgilinizle olur, bir şeyle olur. Hiç sizi gördüler mi Öykü Hanım?
Abi
Bu soru yok. Soru varsa göster.
Var bir şey, bir şeyler.
Göster. Soru varsa göster.
Sevgilinizle yakalandınız mı diyor.
Hayır, soru varsa ben o soruları.
Ahmet 52 sormuş.
Ben o soruları cevaplamaya.
Sevgiliniz yakalandınız mı?
Hayır. Ben ya
Öykü bekliyor.
dışarıda hiç öpüşürken falan yakalanmadınız mı oğlum ya? Ben çok oldu.
Hayır.
Gülhane Parkı'nda yiyişmediniz mi hiç? Ben çok yakalandım.
ne kadar spesifik bir konu ya.
Bir de öyle bizi ezerek soruyor ki
Evet abi.
Sizin okulda hiç gelmedi mi?
Gülhane Parkı'nda yiyişmedin mi hiç? Yiyişmedim anasını satayım.
Ben hiç seks shop'a gitmedim.
Ya of benim öyle vlogum var ya.
Cheers.
Ben gitmedim.
Bilerek yapıyorsun ya. Bilerek yapıyorsun ya.
Evet, ben gitmedim.
Ya tadı güzel değil ya.
Çok güzel bence.
Beni götürür müsünüz?
Kendin git.
Ne yapacağım gidip?
Özgür çeşit çeşit boy boy.
Ne yapmak lazım gidince?
Denemek.
Kabin var giriyorsun.
Ne?
Tövbe yarabbim. Yok lan yok lan.
Hayır Akü.
Korkutma beni. Ne diyorsun peki? Bana hareketli bir şeyler ver mi?
<laughs> Mesela.
Hayır ya adama bir şey demiyorsun.
Kendin seçiyorsun ya.
Kendin girip bakıyorsun kanka.
Ya düzenli müşteriler de var hatta. Hani şeyi bile biliyorlar. Müşteri profilini nasıl bir şey yaptığını falan.
Boy boy renk renk mi?
Bizim vlogu izle hayatım bilgilen.
Tamam aşkım.
Ben Türkiye'de gitmedim. Yurt dışına gittim.
Kuzum.
Oo.
İngiltere'de gitmiştim.
Biz de Amsterdam'da gitmiştik.
Ama orada düz ayak ya. Bayağı.
Orada zaten bakkal market gibi bir
Evet evet.
Normal shop yani.
şey.
Oğlum sevgililer falan gidiyor el ele falan yani. Çok normal bir şey orada.
Tabii.
Modernize bir şey.
Şey Özgür'üm.
Ben hiç... <laughs> Özge.
Ne?
Ben hiç arkadaşımın aldatıldığını bildiğim halde ona söylemedim.
Aa çok güzel.
Aldatıldığını bildiğim halde?
Ona söylemedim.
Söylemedim.
Ha ben söyledim.
Söyledim içiyor.
Söyleyenler içiyor.
Ben söyledim.
Ben de söyledim.
Ben sakladım.
Tamam siz içeceksiniz o zaman.
Düşüneyim.
Hayır, söyleyenler siz içiyorsunuz.
Hayır söylemedim diyor. Söylemeyen içecek. Sen içeceksin.
Hayır söylemedim diyor, söyleyen içecek.
Evet.
Hayır öyle bir şey yok.
Öyle.
Öyle oluyor.
<laughs> Bu bizim ahlaklı olduğumuzu gösterir kardeşim.
<laughs> Düşünüyorum.
Gururla iç.
Yuva yıkan ahlaklılar.
Yok, ben ki illa söylemişimdir.
Gururla.
Tam ben de kesin yapmışımdır.
Ama 30 derecenin altında burada götümü sallarsam ben de ahlaklı olmam.
Sen elma suyu içiyorsun hayatım, bir şey olmaz.
Bazen susmak gerek arkadaşlar.
Hayır.
Bunu bir düşünün içerken.
Gittikçe zorlaşmaya başladı.
Size bir gelip geliyor mu?
Geliyor. Geri yutuyorum.
Bana
Ben yutmuyorum.
Zoom atarsın diye.
kusuruk geliyor, kusuruk.
<laughs>
Şimdi kusuracağım şuraya.
Gönder gelsin. Daha şey istiyoruz Özgür. Daha cesur.
Evet, cesur olsun da ben içmeyeyim.
<laughs> Geliyorum soruyla.
Gel canım.
Gel.
Ben hiç lezbiyen pornosu izlemedim.
İzlemedim. Ne, benim gözlerimin içine bakmam da beni yani.
Ulan görmüşsündür lan şey yaparken.
Tamam ama açıp özel olarak lezbiyen pornosu izlemedim.
Hayır.
Hayır ama feed'ine düşmemiş midir? O sayılmıyor mu?
Hayır, feed'e düşmek değil, tıklamak.
Okay.
İzlemedin mi hiç gerçekten? Ben de çok şaşırdım buna.
Aa. Allah Allah. Ben sürekli oturup lezbiyen pornosu.
Ama kadın vücudu estetik diyorsun ya, o yüzden yani.
Kadın vücudu estetik diyorum da porno izlemek başka bir level.
Pardon. Nasıl bir level?
Başka bir level. İçer misiniz Öykü Hanım?
Tamam. Benim keşfetime düştü. Ben de özellikle gidip tıklamadım yani.
Özgür?
Keşfetine niye <laughs> lezbiyen pornosu?
Hiç kimse mi izlemedi?
Aşkım Twitter'da biraz kaydırıyorsun ya. <laughs> Nereden izliyorsun amına koyayım?
Kız VPN diye bir şey.
<laughs> Onunla mı uğraşacağım?
VPN değiştirince her yere girebiliyorsun hemen.
Ben hiç ilişki sırasında başkasının adıyla seslenmedim.
Ben oha.
Anasından mı?
Ha. Anlatımda bu ilişkisi yoktu.
Aa! İç lan köpek.
<laughs> Aşkım senin tarafından izle ne olacak?
Aslı kalmış.
Niye ona sordun? <laughs> Öylesine sonunda.
<laughs>
Sen iğrenç bir insansın.
Özür dilerim oldu. Ama ya hızlı yaşayınca oluyor böyle şeyler.
İğrenç bir
Hızlı yaşayınca
Özür dilerim.
insansın.
derken?
Bir dönemimde öyle yaşamak zorunda kaldım.
Eyvah eyvah. Ayşe demiş Fatma'ya.
Evet. Ama şey için değil. Ayşe unutamadığım için değil. Pardon. Evet, Ayşe unutamadığım için değil. Fatma'nın ismini öğrenecek kadar yakınlaşamadığım için.
<gasps> Bu çok kötü.
Olabiliyordu.
Yanlış insan.
Yanlış zaman, unutmak imkansız, bıktım yamalı sevdalardan.
Yanlış zaman. Şişeyi ver. <laughs> Şişeyi ver amına koyayım. Hadi.
Öykü Hanım az önce pes bir sesle şişeyi ver.
Öykü şişeden mi çeksin?
Şişeyi ver.
<laughs>
Ben hiç sahibe ya da köle olmadım.
Zaten.
Köle olmadım.
Sahibi oldun mu?
Sahibe de olmadım.
<laughs>
<laughs> Çarpıtıyor.
Hayır. <laughs> Asla.
Siz beyler?
Ama bir bak, iç çekerek söyledi Özgür de.
Hayır.
Gördün mü?
Sen istiyorsun galiba.
İstiyor mu? Sahibi mi olmak istiyorsun?
Köle olmak istiyorsun.
Otur, salak.
Sahibe değil, sahip oluyorumdur la.
Evet.
Eğil falan öyle mi demek istiyorsun?
Yat. <laughs>
Hiç ağzına yakışmadı. Yat.
Yat değil, çömel demen lazım.
Aşko yat dedim, duymadın mı?
Zaman salak. <laughs>
Gel buraya. Ben hiçbirine nude atmadım.
Atmadım.
Yok.
Ben cesaret edemem.
Çin çin.
Ne?
Ben çok güvenli oynarım.
Çin çin.
Ay siz neyinize güvenip nude attınız acaba bedeninizi? <laughs>
Hayır. Karşı taraftan nude almak için atarsın.
Ha, güven vermek için atıyor.
<laughs> Bir bedeli var her şeyin.
Bana hiç penis resmi geldiğinde ben geri bir şey atmadım.
İşte bunlar güven vermek için atıp almışlar karşılığını anladığım kadarıyla.
Peki böyle ışıklandırma falan onlara dikkat ettiniz mi?
Tabii prodüksiyon önemli.
Açık.
Gölgeler olmazsa her şey çok net gözüküyor Öykü.
Aa!
<laughs> Kimse istemez benim diyordum o yüzden.
Ben şey anlamıyorum. Yanına bir nesne koyma olayını hiç anlamıyorum.
İşte boyutunu şey yapabilmek için,
Ha,
Ama
anlatabilmek için.
referans fotoğraf.
Tabii.
Ha, siz bayağı master degree yapmışsınız canım. O ne oğlum?
master'la başlayan bir şey duymak istemiyorum hayatım.
Ben de. Benim uykum gelmeye başladı.
Hayır.
Tamam.
Kızmam sana.
Ben hiç public yapmadım. Of ya!
Ama mesela public yapmak ne demek?
Yok yaptın amına. Araba da public tamam be.
Hayır.
<laughs> Kumsal da public, araba da public be tamam.
Hayır o.
Çünkü her şeyi yumuşatmaya çalışamazsın.
Öykü içsen daha iyiydi hayatım.
Hayır.
Ama şimdi öpüştüm sadece sayılır mı?
Şunu sor. <laughs> Sevişmek sayılır mı?
Ya aşkım.
Hayır.
<laughs> Sevişmek sayılır diye ben öyle. Öpüşmek.
Öpüşmek sayılmaz bence.
Aşkım masum bir öpücük değil.
Tamam ya ama sonuçta sonuna kadar gitmedim.
Sayılır, sayılır.
Azıp arabaya kadar gitmişsin hayatım.
Evet.
Üf Allah.
Onat Bey yaptı. At Kadıköy'lerde yaptı.
Oha!
Ama public şey sevişmek anlamında söylüyorsunuz o
Public başkanı.
Hayır ben yiyişmek olarak içiyorum.
yüzden. Canım o zaman 100 kere içmem lazım.
<laughs> Aslı?
Yo.
Hiç öpüşmedin de mi? Lan sizin Kadıköy'de park şeyiniz yok mu?
Abi bir şey söyleyeceğim. Public öpüşmek demek değil.
Kovuldunuz.
Public öpüşmek demek değil.
Public görüşmek değil bu arada ya. Haklı ya.
Ya içmeyelim ya public diyorsun sonra öpüşmeye içiyoruz yani.
Yiyişmek.
Sokakta herkes öpüşür.
Yiyişmek.
İyi içmedim.
Kaç kişi görünce public oluyor?
Ben soru daha kötü yere gitmeden kendi şatımı atmayı talep ediyorum.
Bence de.
Her türlü.
Öpüşmek, öpüşmek.
İç hayatım. Public kelimesini geçtiği bir soruyu ben içemem.
Ben hiçbirini sadece ilgisi için kullanmadım.
<laughs> İçmek istemiyorum artık ya.
Gençtim ve hatalar yapılabilir.
Doğru. O da kullandırtmasaydı. Ne?
Hepimiz birbirimizi ilgimiz için kullanıyoruz. İçelim.
Siz nasıl çarpılmadan bunu içiyorsunuz?
Benim uykum geldi.
Çarpıldım. Ben çarpıldım.
Uykum geldi.
Yani ne kadar çok ileri gittiniz yani tamamen hayır ilgide.
Public'te mi ilgide mi? Ha, <laughs> ben önceki istediğimiz sorudan başlayabilir
Özgür hala <laughs> orada kaldı.
Oğlum
miyiz?
<laughs> Bilinçaltındaki sorudan başlarsın.
<laughs>
biz yanlış içkide şat yapıyoruz.
Çilek suyu.
Bastı bana.
Evet, yanlış elma suyunda yapılacak iş değil bu.
Ya bu suyu yapılacak iş değil.
Götümüz oynayacak sokak. Götümüz, başımız ayrı oynuyor.
Sen hiç çarpılmadın ya. Evet.
Ben nispeten az içtim ama yine de uykum geldi.
Onun ruhu çarpık.
Şey ver.
Peki. Ara ara Öykü şişeyi ver diyor Özgür.
<laughs> Şimdi şeyi ver dediği bir şey duydum ben.
Şişeyi ver.
Ama Öykü'de eski alkolik şeyi var değil mi böyle bir?
Evet.
Öykünün eneri geldi.
Geldim.
Kendine vuruyor karısı.
Açıldım ben.
Bu 46'ya bağlayacak birazdan. Ver hayatım.
Ben hiç götünü gördüğüm biriyle arkadaş kalmadım.
Aslı.
Denedim. O yüzden içeceğim yani.
Onat sen kesin yapmışsındır. İç yavrum.
Sen zaten arkadaşsındır.
Ya sizden yargılanmamak için içmiyorum zaten.
İç yavrum iç.
Denedim.
Yoksa herkes biliyor benim.
İç iç, herkes biliyor ne bok olduğunu. İç yavrum. Afiyet olsun canlarım.
Öykü demek ki
Hala arkadaş mısın?
Aferin lan Özgür.
toksik testi sana yap.
Ben...
Çıkayım mı ben? <laughs>
Adam 5 kişiyle öpüşünce sıkıntı yok.
Ama arkadaşım
Doğru dedim.
Valla arkadaşını medikten sonra bana okey yani.
tahta. Zıkmadım.
Hayır, gittikten sonra arkadaşın oluyor.
Hayır.
Evet, götünü gördüğün bir işte götünü görmüş olan arkadaş kalıyorsun.
Aynen, sonra arkadaş kalmadı. Ben denedim. Başarısız bir sonuçtu ama yine değiştim.
Peki tekrar şeyli anlamında mı başarısız? Hani yani yine barıştık dayanamadık tarzı mı?
Hayır ya, arkadaş kalamadık bir noktada.
İşte kalamadınız.
Kavgaya bağlandı.
He. Sen niye onunla çok yakınsın? Sana hesap mı vereceğim falan.
Gibi gibi.
Yani Öykü toksik test çözseydi muhtemelen ne çıkacaktı Öykü?
İblis.
Hayır, ben hatalarımdan öğrendim. Şu an asla ama eskiden yaptım. Onat'a oynar mısınız ya? Her şeyi içiyor.
Doğru.
Onat Bey size direkt önünüze şeyi mi koysak ya?
Elma suyunu.
Alalım elma suyunu.
Aslında gitgide oraya gidiyor da biraz çekmeye çalışıyorum.
Elmayı ısırayım ben direkt.
Ama Onat'ın bacakları çok seksi gözüktü o Özgür.
Dur,
İnanılmaz ya.
Ha şöyle tamam.
ortalayayım yeniden de. <laughs> Bismillah diyerek ve oturdum.
Özgür.
Ne oldu lan?
<laughs> Can vererek oturdum, ona gülüyorsun değil mi?
Özgür böyle oturuyor. <laughs>
<laughs>
Çünkü hava çok sıcak. Çok sıcak.
Nem var nem.
Ve bu içeriği aylardır çekeceğiz diyoruz. 32 dereceyi bekledik yani.
Üfleyeyim ben size.
Yok.
Sıcak üflüyorsun aşkım.
Soğuk hayır yok bunda.
<laughs> Bir daha üfle falan.
Ben hiç yalandan orgazm taklidi yapmadım.
Bunu cevapladık ya.
Ay anasını sikeyim.
Sikeceğim ya.
Bak bunu cevaplamışık yine aynı soru. Onat Bey nasıl ya? Onat Bey bu soruda nasıl içebilir yani?
Ya tam bize belli oluyor fake.
Bir zahmet.
Ama yani
Bak bak fake erkeği yapıyorum.
Evet. <laughs>
ben böyle ses çıkarmıyorum değil mi?
Ağzı kokan sevgilimle anı bozmamak için öpüşmedim.
Çok şükür hayır.
Öpüşen mi içiyor?
Kokan, ağzı kokan sevgilin varsa
Aslı!
Öpüştün mü?
Nasıl bir deneyim?
Ne diyeyim? Çok kötü bir
Vallahi.
ne bedeller ödendi.
çok kötü bir. Bol bol sakız hediye almalı bir dönemdi. Ne diyeceksin oğlum?
Aa.
Git senin ağzın bok gibi kokuyor mu diyeceksin? Git çöplük konteyner kokuyor ağzın mı diyeceksin hayatım? Ben tek başıma mı içeceğim? Bu soruyu soranın...
Evet, yapıştır. <laughs> Yarım koydu zaten sana sikik.
Yarasın.
Yarasın.
Şey ver.
Bu ne ekşi ekşi şey mi bu?
Ben hiç sadece karşımdaki istediği için seks yapmadım.
Ben evliyim.
Okey.
Ben değilim ama.
<laughs> Ayıp olmasın diye mi oluyor?
Fedakarlık bunu gerektirir Öykü.
Okey.
Vereceksin alacaksın, vereceksin alacaksın.
Al ver.
Ama canınız istemiyorsa?
Dengesi.
Ona konuşma hayatım.
Ama merak ettim.
Mecbur yapıyorsun Öykü. Evlenince sen de yapacaksın.
<laughs> Ama canım istemiyorsa o zaman.
Yapacaksın.
O zaman ya başın ağrıyacak ya hasta olacaksın hayatım.
<laughs> Sürekli başın ağrıma.
O yöntemi de verdi.
Galiba ben migrenim her gün ya. <laughs>
Kronik ağrı.
Galiba ben hafızamı kaybettim.
Peki Özgür'ün? Hadi bizi geçtin, Özgür niye?
Hı.
O da sevgilisi üzülmesin diye yapmış demek
Kimi kıramadın?
Bazı şeylerin bedelleri ödendi.
ki. Ne yapacaksın abi? Sevgili kırılmasın diye yapılıyor
Wow.
Ha, kırılmasın diye neler yaptık be Aslı.
yani.
Doğru.
Yani.
Kırılmasını esnettin. Çünkü esneyen şey kırılmaz.
Biraz da fizik. Bu fizik değil mi?
Biri sapık.
Kimya değil değil mi arkadaşlar? Fizik.
Fen.
Doğru yerdesin.
Fen de genel alalım hayatım. Ne olur.
Bilim, bilim, ilim, ilim irfan.
<laughs>
İlim irfan amına.
Ha.
Evet. <laughs> Boş bizim önümüz Özgür. Bir tek öyküde var.
Yine mi ya?
Alabilirsin.
<laughs> Ay benimki de boşmuş. <laughs> Ver doldurayım hayatım.
Elma suyunu ver.
Katıla da katıl sana katı katı katıla.
Katıl sana katı katı katıla.
Ver artık lan.
Ve elmayı veriyorum.
Bu arada elma günah meyvesi ve şu an biz günahlarımızı ortaya atıyoruz.
Başladı. Etimolog başladı.
Kız o kırmızı elma düşmüyor mu?
Ya koy götünü Özgür oku ya.
Evet, içerisi 50 derece bitsin artık.
Ya oturup bunu mu tartışacağız şimdi, sokacağım ya.
Sokacağım elmanıza ya. Gerçekten kardeşim ya.
Hadi lütfen.
Felsefe dersi amına koyayım bu.
Lütfen.
Ben hiç sexting yapmadım.
Sikeceğim belanı
Anasını şey ya.
<laughs>
ya.
Amına koyayım. Şeyimiz burası <laughs> Özgür buraya atar mısın?
Tamam aşkım. Belki biplerim. Belki biplerim de onlar bilir.
Bipler misin?
Biplerim.
İçin göreyim, için göreyim.
Hangi kısmı? Hangi kısmı?
Linçlenmek istemiyorum.
İç, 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 iç.
<laughs> Herkes seks yazmış. Seksle ilgili yazmış.
Sus.
Herkes açmış kendini.
Bu parka gitme seksi mi yapıyordu Ali sana?
Çok birazdan gideceğiz.
Ben hiç iki kişiden aynı anda hoşlanmadım.
Hayır, çok şükür.
Yok hoşlanmadım. Ben genelde tek...
Ama be hiç uzatmayın. Hiç uzatmayın.
Abi sizin hoşlantı şeylerinde bir sıkıntım var.
Hayır.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Birinin hoşlanınca hemen bitiyor mu ya?
Bir şey söyleme.
Bitiyor.
Ben birine baktığım zaman diğerlerini görmemeye başlıyorum aşkım.
Doğru.
Onat bitirmemişsin aşkım. Bitirmemişsin bebeğim.
Ona hemen bitir.
Onat Bey siz de damak şeyi gibi.
Elma çarptı size ha.
Doğru.
Ceza mı bu?
Çektiğim çilemiş.
Çile mi?
Ben hiç osuruğumu gizlemek için konuşurken sesimi yükseltmedim.
<laughs> O neymiş lan?
Konuşurken osurdunuz mu?
Yo.
Osuruk genelde ufak yerlerde.
<laughs> Sen hep profmuş gibi açıklamalar yapıyorsun.
Öykü virgüllerde osuruyor.
Anladım.
Sıcak mı geliyorum sana?
Durun durun. Durun.
Evet.
Sessiz olun. Öykü Hanım osurukla ilgili bilgiler veriyor.
Hayır, anlatmayacağım. Osuran içsin AQ.
Konuşurken ne o?
Konuşurken osuramam ki osuruğa odaklanmam gerekir.
Ama şey... <laughs>
Ben aynı anda tek şey yapabiliyorum. <laughs> Ya konuşacağım ya osuracağım. İkisinden biri.
Ama şey varmış, hapşururken falan kaçıyormuş.
Ama o şey sayılmaz. <laughs> O günah değil.
İnsan bedeni yani o.
Kaçamak.
Bedeni yani. Bedende delikler var.
Doğru.
O da bir delik.
Doğru.
Çıkıveriyor.
Doğru.
Zaten.
Zaten bu boncuk boncuk alınlarınız. Onat'ı söyle.
<laughs> Yok ben de terliyorum. Bir peçete versene Özgür.
Vereyim aşkım.
Sağ ol canım.
<laughs> Bunu bekliyormuşum değil mi?
Dışarı çıkması içinde kalması mı?
Hep elinin altında. Gadget gibi çıkarıyor her şeyi kendine.
Ben hiç yurt dışında seks partisine katılmadım.
Oha, seks partisi ne? Onat elin gitti oraya.
Seks partisi değildi. Tam Öykü gibi yapacağım. Yani yarı çıplaktı herkes.
Bakın arkadaşlar, amalara yer yok.
Yiyişiyorlardı.
Siz bir partiye gittiniz mi o partide %50 kişi sevişiyor muydu?
Onu.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Seks partisi diye bir parti olduğunu şu an öğreniyorum yani.
Hayır yani parti ama...
Bak 20 kişi vardı mesela bir partide.
Hı.
18'i akşam sevişti. Kabul mü?
Açıyorsun.
Akşam bu.
Bu fena. Bu kusar mı artık? Ne yapar bilmiyorum.
Uçuşlarda duvara mı tırmanır artık ne yapar ben bilmem.
Mahvolduk. Mahvolduk.
Ne kadar saçma bir soru. Bilinçsizce metres olmadım. İnşallah.
Oo.
Şey diyor yani.
<laughs> İnşallah olmadık.
Şey diyor yani hani bilmiyorsun bir bakıyorsun evli çıkıyor gibi bir şey demek istiyor, anladın mı?
Ben yani uzun süreli ilişkisi vardı.
Bilmeden yani. Heh.
Anlatmıştım ya eski toksik bölümlerinde.
İşte bilmiyor mesela evli olduğunu saklıyor adam falan, anladın mı?
O yüzden içiyorum.
Öyle bir şey kastediyor. Hani bile bile evli de yine de çıktım demiyor yani.
Hmm.
Ben hiç ayak yalamadım.
Ay aman.
Hayır, çok şükür.
Yok.
İyi ki hiçbiriniz içmediniz.
Onat'ın şeyi boş.
Yargılardım sizi.
Ben de.
Muhtemelen yalamadığım tek yer.
Ya içsen daha iyiydi onu.
Gerçekten. <laughs> Yalasan da daha iyiydi bu arada.
<laughs> Keşke ayak yalasaydım.
Ben hiç toksik bölümünde yorum silmedim.
Mutlaka silmişizdir yani.
Biz bir bölümü kaldırdık.
Oldu.
Silinen bir bölümümüz var arkadaşlar.
Kapa çeneni.
İyi
Çünkü
En azından
takipçiler dilerim.
erkekler izliyordu.
3 tane bölümü yok etmedim. Daha hiç insan gözü görmemişken.
Şey yok mu orada ya? Bölümleri hunharca kaybetmedim. Benim krobum da dede atleti gibi duruyor üstünde.
Yok be, havalı gözüküyorsun.
Atlet giymişim gibi duruyor Öykü.
Aynen biraz öyle gözüküyor.
Karpuzum nerede?
Gayet güzel.
<laughs>
<laughs>
Ben hiçbirinin telefonunu karıştırmadım.
Bende yok.
Karıştırmadım.
Ben karıştırdım ben.
Aşkım Allah'ım şöyle.
<laughs>
Yarasın.
Peki telefon karıştırmak, atıyorum telefonla geziniyor, gözünü böyle bakmak da karıştırmak mı?
Hayır hayatım, tuvalete gidince alıp hayvan gibi baktım.
Oha.
Yok.
Ne la oha, adam mı öldürdük lan? Adam mı öldürdük?
Benimkine mi baktın?
İnşallah öldürmedin.
Benimkine mi bakmıştın?
Yok, kimkine bakacağım?
Peki birinin telefonuna neden bakılır?
Şüpheleniyorsan.
Bir bok varsa.
Orospuluk yapma ihtimaline karşı.
Yapmış mıydım? Ya
Helal.
Ama
pişman oldum mu? Vicdansızlığı mı? O gece uyuyabildin mi?
Bir şeyim de bile olmadı. <laughs>
Ben hiç kelepçelenmedim.
<laughs> Allah belasını versin.
Aslı! Öykü okey zaten de.
Ne? Senin ağzına yaptı anladın mı? Sana şaşırıp bana okey dedi.
Anladım.
Pis orospu.
Biliyorum bebeğim. Sen ona bakma bebeğim.
Hı.
Afiyet olsun.
Ama ben Onat Bey de kelepçelenmiş gibi hissediyorum son zamanlarda.
Ben çok istedim kelepçelemiyorum ya. Anahtarı yut dedim, yutmadı.
Ay sinirim çok bozuldu.
Ben de bu istiyor diye yalandan hayatım yoksa ne kelepçesi ya. Ben hiç insanlardan sıkılıp ortamı <laughs> terk etmedim.
Bir yalan söyledim.
Şerefe.
Birbirimize bakıp kaçtığımız eventleri hatırlayın.
Zor bir videoydu.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir daha da böyle bir video çekenin ta anasını avradını.
After'a mı?
<laughs> Ne diyorsun ya?
Katılımıza da katılın, katıla katılmayı unutmayın. Bizi bireysel hesaplarımızdan da takip edin.
Katıldı elma suyunu da gösterebiliriz galiba, değil mi?
Evet.
Ha tamam.
Oraya da belki dur başka daha kolay bir şeyle çekeriz.
Ama bir elma suyu bize sponsor olmak isterse de açığız.
Açız.
Artı bir elma suyu.
Siz kapatıp gidin videoyu. Biz bakalım ne zaman kalkacağız biz de bilmiyoruz. Evet.
Kendinize iyi bakın. Abone. Aşağıda.
Azıcık uykum da geldi.
Uykum gelir.
Evet.
Şuna
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think.